Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun 16 Türk Lirası seviyesini kırmasının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Doların 30 Türk Lirası seviyesine ulaşabileceğini savunan Selçuk Geçer, dünyada dolar endeksi düşerken Türkiye'de dolar yükseliyorsa anlayın ki büyük patlayacak mesajını sosyal medya hesabından paylaştı. Bütün bunlar ile birlikte Medyatava TV gündem programında Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar ve altının gidişatı ile ilgili önemli bilgiler aktardı. Konut fiyatlarının önüne geçilmiyor. Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, konut fiyatlarındaki artış ile beraber kiracılar ile ev sahipleri arasındaki gerilimin de artacağına dikkat çekti. Enflasyonun en çok hissedildiği alanlardan biri olan emlak sektörü, ev kiralarının tavan yapmasına neden oldu. Ayrıca konut satış fiyatlarının da oldukça yükselmesi, ev sahibi olmak isteyenlerin ceplerini yakmaya devam ediyor. Dolar kısa vadede nereyi görür? Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun kısa vadede ne duruma geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada dolar kurunun kısa vadede geleceği noktayı söyleyen ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun ara durakları teker teker geçtiğini belirtti. Selçuk Geçer, kısa vadede dolar kurunun 17 Türk Lirası seviyesine kadar yükselmesini beklediğini vurguladı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, ben beklentilerimi çok kez paylaştım. Dolarda çok kısa süre içerisinde 17 liraya ilerleyeceğiz. Ama önce ara durakların olacağını söylemiştim. Bunlardan ilki 15.80'di. Ardından 16 liranın üzerine kendisini atar ve sonrasında emin adımlarla 17 liraya gider demiştim. Enflasyon rakamlarına bakarsanız zaten bir düşüş beklenmiyor. Doların 12 ay sonraki tahminine bakarsanız zaten 17.57 gibi bir rakam söz konusu. Sene sonunda ise 19 liralar seviyesinde bir kur görebiliriz. Yorumlarında bulundu. Bütün bunlar ile beraber ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kuru ile ilgili, bir sabah uyandığınızda dolar kuru 30 lira olabilir sözlerine yer vermişti. Doların tekrardan düşebilir mi düşüncelerine yanıt veren ünlü ekonomist Selçuk Geçer, doların kısa bir süre içerisinde düşmesi ile birlikte birçok sıkıntının yaşanabileceğini söyledi. Selçuk Geçer, dolar kurunun kolay bir şekilde düşmeyeceğini belirtti. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, düşürülür ama nasıl düşürülür? Ekonomik göstergeleri ve bütçeyi darmadağın edersiniz. Daha sonrasında hem dolar hem de bütçe yukarı gider ve siz sadece 3 ay kuru düşürmüş olursunuz. 4 milyon lira olan evler 14 milyon lira olur, orta gelirli vatandaş yok olur, yoksul daha da yoksullaşır ve işsizlik patlar ifadelerini kullandı.
Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun piyasada 22 lira olduğunu söyledi. Bütün bunlar ile birlikte enflasyon korumalı faiz hakkında önemli açıklamalarda bulunan ekonomist Selçuk Geçer, faizi artırmıyorum diyorsunuz ama diğer yandan %70 faiz vereceğim diyorsunuz. Peki, pek çok arsa, ev, araç sahibi takır takır varlık satıp bu faize geçerse konut ve araç piyasası ne olur? Bence bunlar kabinede konuşuldu ve konut piyasasına vereceği zarar nedeniyle vazgeçildi. Sözlerini sarf etti.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Selçuk Geçer dolardaki yeni zirveyi açıkladı. Şaşırmayın diyerek duyurdu. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolarda 19 liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef 16,80 sonrasına 17 lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın dedi. Dolar tahminleriyle adından söz ettiren Selçuk Geçer dolar kuruyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Dolar ile euro arasında makas kapandı. Bunun nedeni panik. 50 baz faiz artırımı da söz konusu. Kabine toplantısında süper bono çıkar mı düşüncem vardı. Bunlar çıkmadı. Daha güzel haberim var. Ay'a çıkıyoruz. Umarım uzay başvurularınızı yapmıştır. Brent petrol fiyatları yükselmeye devam edecek. Çünkü Rusya, Ukrayna krizi bitmedi. Bir de Çin'den kapanmalar başladı. Dünya fokurdamaya devam ediyor. Stagflasyon korkusu başladı. Bu da merkez bankaları daha fazla agresifleşecek mi sorunu getirdi. O açıklamalar yavaş yavaş başladı. Dolarda 19 liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef 16,80 sonrasına 17 lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar 27 Aralık'ta 12 liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem 20-30 milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci 5 ay. 5 ay içerisinden 12 liradan tekrar 16 liraya çıktı. 18 saymıyorum, o 1-2 saatlik bir olay. Bu filmi bize güzel oynadılar. Doları 13 ila 14'te tutamıyorlar. Borçları çıkardığımızda rezervlerimiz eksilerde. Neden? Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.